Sekizinci soru da şu. Elleri duada tutma şeklinin izahı, Hazreti Ayşe'den rivayet edilen hadisteki el tutma şekli gece yatakta yapılan duaya mahsus değil midir? Elleri açık ve omuz hizasında tutma hakkında şeklinde Peygamberimiz bu konuda serahaten bir hadisi var mıdır? Bedir'de Efendimiz dua yaparken koltuklarının altı görünecek şekilde ellerini kaldırmıştı. Bunu en muteber hadis kitapları Buhari ile beraber naklediyor. Koltuklarının altının beyazını görüyorduk diyor sahabi anlatırken. Ve diğer bunu teyit eden ayrı bir vakada o gün Efendimizin mübarek ridası sırtından düşüyordu. Hazreti Ebu Bekir kollarını böyle açmasından onu koyuyordu. Ve kendisine eziyetini görünce yeter ya Resulallah dedi. Allah seni hizlana maruz bırakmayacaktır. Ellerini Efendimizin yine aşırı derecede Enes'e muhalif, aşırı derecede kaldırdığı bir yerde yine Buhari, Müslim ve Ebu Davud'un Sünen'inde gördüğümüz, Tirmizi'de gördüğümüz hadis-i şeriflerde Veda haccında Arafat'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen iki elini kaldırıyordu, o kadar ki ihramı düşecek şekilde. Bazen kolu yorulursa, kamçıyı tutarsa öbür elini kaldırıyordu. Bu elini indirirken bunu kaldırıyor, yukarıdan tutuyordu. Bir mübalağalı böyle dua yaptığı münacatta bulunduğu zaman, yağmur duası gibi, belaların defi gibi, Arafat'taki duası gibi, Bedir'de düşmana karşı duası gibi mübalağalı ellerini kaldırmıştı aleyhissalatü vesselam. Bize öyle geliyor ki bu, böylesine bir ciddiyet isteyen makamın ciddiyetine uygun bir talep şekliydi. Bakın bu vardır. Başka hadis-i şeriflerde şunu görüyoruz. Enes'in, Cabir'in rivayet ettiği yine Buhari Müslim'de ve hususuyla bu mevzuda size çok dualara dair mebzuliyetle hadis göreceğiniz bir kitabı söyleyeyim. Bu da Mecmu'uz Zevaid, merhum Hafız Nureddin Heysemi'nin Kütüb-ü Sitte'nin dışındaki kitapları cem ettiği hadis kitabı. Dua bahsinde çok görürsünüz bunu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duada her iki elini her iki omuzunun seviyesine kaldırırdı. Her iki elini iki omuzunun seviyesine kaldırırdı. O kadar mükerrer rivayet var ki, şu anda rivayet eden sahabilerin sayısını bilemediğimden mütevatir desem mi demesem mi tereddüt içindeyim. Çünkü sahabinin rivayetiyle bir hadisin mütevatir olması mütenasiptir. Ama bir yerde de aleyhissalatu vesselam dua ederken ellerini dilenci gibi göğsüne getirmiş şöyle tutuvermişti. O makamda öyle iktiza ediyordu.
Elleri böyle birleştirip dua etme meselesine gelince bunu da yine Kütüb-ü Sitte'de görüyoruz mükerrer yerlerde.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam yatağa geldiklerinde Kul huvallah ve muavvezeteyni okur, ellerine üflerdi, böyle tutardı o zaman.
O zamanın adeti buydu. Üflerdi, tepeden tırnağa bütün vücudunu sıvazlardı. Bir daha okurdu, Kul huvallah muavvezeteyn, bir daha yapardı. Bir daha okurdu, üflerdi, bir daha yapıverirdi. Üç defa Kul huvallah, Kul euzu birabbil felak, Kul euzu birabbin nas'ı ellerine üfler, tepeden tırnağa vücuduna el ulaşabildiği yere. Hazreti Ayşe diyor ki o kadar mübalağalı vücudunu sıvazlardı ki eli ulaşabildiği her yere behemhal elini değdirirdi buyuruyor. Sabah akşam duasında da Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle görüyoruz. Zayıf bir rivayette Efendimiz Kul huvallah ve muavvezeteyni sabahları da okuyordu. Onda da böyle bir ameliyeyi yapıyordu şeklinde rivayet var. Zıt bir yol tutup gitmemek için mezhebinize göre, mezhebimize göre yapmak bizim için daha makul olacaktır. Ama birisi de böyle yapıyorsa onu da kınamamak lazım. Çünkü kınamaya kalkarsanız böyle yapmanın delili değil, belaların definde böyle yapmanın delili kuvvetlidir. Buluğul Meram'a da baktığınız zaman bunu göreceksiniz yani Türkçesi orada da vardır. Ama bu bütün kütüb-ü hadisiyede vardır yani bu mesele. Belaların definde mesela Allah'ım bizi ateşten koru derken böyle yapmanın delili böyle yapmadan daha kuvvetlidir. Fakat böyle teferruata ait meselelerin münakaşasını yapmamak lazım. Bunlarda mezhebin neyse ona uymak lazım.